Günaydın. Saat 6:30. Çocuklar niye uyandı hiç? Anlayamadım. Çocuklar evde durmak istemiyorlar diye markete gideceğiz. Bir ev için bir ihtiyaçları falan alırız. İşte dışarı çıkıyor. Tek gücüm de yok ama <laughs> yapabilecek bir şey yok. Biraz yürüyüş yaparız. Hava çok güzel bugün. Bay bay. Bakıyoruz.
Dışarı.
Ne dışarı?
Dışarı gidiyoruz.
Dışarı gidiyoruz. Sıkıldın evde. Gidelim mi?
Da.
Hadi.
Evet.
Biraz sıcak dışarıda. Hava bir gün soğuk, bir gün sıcak, alışamadım. Ama Ramazan'ın mevsimi çok güzel bu sene bence. İşte benim için de tutmak biraz zor oluyor iki çocuklu. Ben bazen tutamıyorum. Kaç gün kalırsa sonradan tamamlayacağım. Ama bugün yani eşim de çalışıyor. Ben çocuklarla tek tek başında evdeyim. Zor biraz. Yani bir düşünüyorum çocuksuz nasıl oluyor? Uzanabilirsin biraz, dinlenebilirsin. Bende öyle bir şey yok. Ama yine de idare ediyorum. Emre hadi. Soğuk mu? Ne?
Sıcak.
Sıcak mı? Emre, ben sana skuter alma demedim mi? Taşıyacaksın, yapabilecek bir şey yok. Sen bana söz verdin, sözünü tutacaksın. Merhaba. Yoruldum. Ama bugün rahatım. <clears throat> Benim dünkü yemekler kaldı. Eşim iftarı işte açacak. Ben tek başına açacağım. Yani tek başına derken <laughs> çocuklarla tabii ki. Onlar izin verirse. İşte şimdi dışarı ne kadar koşturdum onları, hiç enerji bitmiyor. Emre, bana biraz enerji versene. İşte <laughs> iki çocuklu tek başına dışarı çıkmak zaten zor. Oruçta ayrı bir <laughs> zorluk oluyor. Ama beni mutlu eden şey, dışarıda hemen hemen herkes aç. Ama insanlar mutlu, öyle güler yüzlü, şikayet etmiyorlar, kavga etmiyorlar. Çok güzel bir atmosfer. Şimdi saat 4. Çocuklara yemek yedireceğim. Onlarla oyun oynayacağım. Bir şey yapacağız yani güzelce. Onlar zaten erken yatıyorlar. Öyle bekleyeceğiz artık iftarı. Mirhan. Kapatamadım. Kapat, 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 kapat. Çak. Tamam. <laughs>
Ata.
Uçak.
Diyor. Aa.
Yok mu? Nerede uçak?
Ya da da da.
Orada, orada, orada. Ha, çok az kaldı.
Dudi, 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 dudi.
Son saniyeler hiç geçmiyor. Siz niye buraya geldiniz?
Biz buraya
Niye buraya geldiniz?
Bir şey değil.
Sonuçta.
Okuyor.
Herkese afiyet olsun. Hadi kitap okuyalım, yatalım.
No, no, no.
Şimdi dinlemeden önce beni bekleyen iş şu. Yani normalde çocukları yatırmadan beraber toparlamaya çalışıyoruz. Toplamaya. Ama <clears throat> şimdi yemek yediğim için çocukların uykusu geldi. <laughs> Tek başına hallederim herhalde. Evet, şunu da aldım. Evde ben yazma falan güzel takamıyorum diye çok zor oluyor. Evde mesela biri gelirse de ben komşulara gidersem. Neyse, çok rahat bir şey. Başlayalım. Biraz yavaş gidiyorum herhalde ya. Biraz daha hızlı okumam lazım. Kur'an'ı Rusça okuyorum ben. En son 2 sene önce okudum herhalde. 2 senede bayağı şeyler öğrendim. Şimdi daha çok anlıyorum gibi geldi bana. Peynirli börek yapacağım. Sahura çok seviyorum. Hazır yufka aldım. Kendim yapamıyorum maalesef. Biraz kaşar peynir de ekliyorum. Daha güzel oluyor tat bence. Saat 12.30. Herkes uyanık. Ben de şimdi yemek yiyip hemen yatacağım. Sahura kalkmayacağım. İyi geceler herkese.